Biliyor muydunuz? Gözlerinizi kapatıp sadece kulaklarınızla nefesinizi dinleyerek kalp atış hızınızı değiştirebileceğinizi? Bilim insanları nefes ritmini yavaşlatmanın sadece 60 saniyede kalp ritmini düşürdüğünü ve beyninizde sakinlik hormonlarını artırdığını keşfetti. Yani karmaşık bir teknik ya da özel bir cihaz gerekmeden sadece nefesinizle vücudunuzun ritmini değiştirmek mümkün. Bunu yaparken burnunuzdan derin nefes alıp, nefesi verirken iki kat daha uzun sürede vermek, vücudunuzu tehlike modundan rahatlama moduna geçiriyor. Sanki stres tuşunu kapatmak gibi. Üstelik bu yöntem, düzenli yapıldığında kalp ve zihin sağlığı için uzun vadede de fayda sağlıyor. Sadece bir dakikada kalp atışınızı düşürmek, kendinizi sakinleştirmek mümkün. Günün ortasında, sınav öncesinde ya da gergin bir toplantıda bile işe yarıyor. Sizce bu bilgi yeterince bilinmiyor mu? Daha önce duymadığınız ilginç bilgileri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Belki de hayatınızı kolaylaştıracak sıradaki bilgi bir sonraki videoda.